Güzel insanlar selam. Küçük minnacık bir dakikanızı alacağım. Sonra da oyuna geçeceğim. Bu akşam saat onda DLive'da canlı yayınlara başlıyorum ve artık her akşam orada canlı yayında olacağım. Çayınızı, kahvenizi alın, kafanızı boşaltmaya, sohbete, muhabbete, oyun oynamaya, eğlenmeye hepinizi bekliyorum arkadaşlar. Çıkın çıkın gelin. Açıklamalar kısmında, yorumlar kısmında, gerekse Instagram'dan canlı yayın adresime ulaşabilirsiniz. Paylaşım yapacağım. Ekrana da vereceğim. Bekliyorum arkadaşlar. Öpüldünüz. Görüşmek üzere. Arkadaşlar hepinize merhabalar. Selamun aleyküm. Bugün elimizde Optimus Prime'ın izniyle rakibi hoplata zıplata tekleyen robotik Jawhead var. Ben jungle'a tercih ettim ama maşallah ahtapot gibi kahraman valla. üç farklı rolde kullanabiliyoruz. Ormanda biraz riskli ve zor oluyor. Sebebi ise pençe girdiğiniz için kaçış mekaniği olmuyor. O yüzden dikkatli oynamakta fayda var ama ben öyle bir kombinasyon yaptım ki avcı darbesi ve ikinci baltayla böyle jet ski gibi, karada giden bir jet ski gibi, arabatı gibi oluyor. Tazı gibi koşuyor valla. Onu göstermeye çalışacağım bakalım size. Bir de arkadaşlar zahmet olmazsa sadece iki saniyeniz varsa videoya bir küçük beğenicik atıp abone değilseniz abone olursanız çok mutlu olurum güzel insanlar. Olmazsanız da canınız sağ olsun. Teşekkür ederim. Sağ olun, var olun. Ben pençeyi bu arada e, bu tarz şampiyonlarda hani kaçış mekaniği olmayanlarda e, yavaşlatma kullanıyorum arkadaşlar. Sebebi ise rakipten hız çalıyorum. Kendime ekliyorum. Onu yavaşlatarak kendimi hızlandırıyorum. Alucard'da da yapıyorum bunu. Ya tabii rakibin durumuna göre de karşıda çok fazla mekanik kahraman var. O yüzden böyle yapacağım. O eşyalarımı da tamamladığımda çok hızlı olurum. Pençem var. Bunu alırım ben. Güzel. E, bunu zıplatırsam ölür. Tamam, fırla bastım. Al bunu. Al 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 al. Hüsnü gör bunu abi. Gör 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 gör. Lan iki tane siz de vurun. Oo, füze gidiyor, füze gidiyor. Güzel. <laughs> Can aldım ondan, yoksa ölecektim. Link kesecekti beni. Oynayalım bence. Kankam bir uç bakayım ona. Güzel. <laughs> Blue'yu almamış ama canım çok az ya. Selena gelecek. Grock da doğar gelir. Hiç gerek yok. Şimdi hemen avcı darbemi önereceğim. Blue'mu falan bir toplayayım. Oyuna güzel başladık. Bu tarz başlangıçlar Jawhead için çok çok iyidir ama sıkıntılı pik var karşıda. Yani Selena var. E, Eudora var. Aslında büyü savunma botu da alabilirdim stunlardan erken çıkmak için ama onu yaptığımda arkadaşlar e, Link'ten, Grock'tan falan çok hasar yerim Rabi'den. Avcı darbemi de önerdim. Bu bitsin var ya, zaten hız alıyorum bundan. O ne yapıyor? Çok önde. Dur bakayım. Onu bir zıplatırsam.
Hayır. Fiskesi gitti. Tamam güzel. Çu biliyor en azından onu da, aşağıda kaplumbağa çıkacak. Şunu alıp hemen base'leyip canımı fullleyip yetişmem lazım. Yetişirim herhalde. Ay direkt girdi. Hadi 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 hadi. Seri. Azıcık oyalayın beyler. Azıcık oyalayın, geliyorum. Hemen yetişeceğim oraya. Hızır gibi geliyorum. Hadi oyalayın biraz. Lan yetişemem. Azıcık oyalayın. Lan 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 lan. Fight'ta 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 fight'ta. Kilitledim ona. Gel bakayım buraya buraya gel buraya gel. Pençe de attım. Yat bakayım aşağı. Güzel. Ee, destek var mı? Zıplatmam geliyor. Keserim bunu. Ultisi yok. Gel bakayım buraya. Bir de zıpla. Çok güzel. Oy! <laughs> Süper yetişti be kardeşim. Adamsın adam. Süper kahraman inişi yaptı valla. Orada tam böyle bir canı kaldığında ölebilirdim de yazacağım ona, dur dur. Moral motivasyon verelim. Çok güzel desteğe geldi. Kardeşim. Adam ya adam geldi adam. Ben bu tarz şeylere gerçekten önem veriyorum arkadaşlar. Önemli yani böyle koordineli oyunlar falan. Şimdi ben de onun koridoruna gidip aslında bir rabisini düşürtebilirim. Az önce fiskesini de almıştım. Da sanırım öldü ya. Fiskesini az önce attı. Aa, güzel oynadı. Brom geliyorum. Şekil çukur mu yaptılar lan sana? Hangisi? Ver ismini bana. Gel bakayım buraya Selena. Bir şunu tut, doçladım standı. <laughs> Güzel. İşte budur abi ya. Takım oyunu işte budur bak. Gerçekten bu tarz hani desteklemek çok önemli. Avcı darbem de bitti benim. Süper oldu. Aşağıda da bir şeyler oluyor da. Ee, şu yeni eşyayı bir önerelim. İkinci baltamızı. Bir de bunun sevdiğim diğer yanı da ne biliyor musunuz arkadaşlar? Ne yapıyor? Bir uç bakayım kankam. <laughs> Kurak burak dinlemem. Vallahi teki atar geçerim. Zıplattığım kahraman ölüdür yani. Ben hasar gidiyorsam zıplattığım adam ölür. Geldim Eudora sana. Geldim geldim geldim. Merhaba. Asaf bastı. Tam ölecek. Güzel. on numara. Evet. Evet. Alıyorum kankam, alıyorum alıyorum. Ben çok sevdim zaten, hangi fighter oynarsam oynayayım. Hep ikinci balta alıyorum da şu ekran kasıyor benim. Niye böyle? Şarjda oynuyorum diye F P S düşüyor sanırım. Telefonda, yeni telefonda bir haftadır on gündür böyle bir kasma var ya güncellemeden beri. Yani güncelleme öncesinde de ufak bir çıtır kasıyordu da yine kaplumbağa vereceğiz ya. Oo. Yetişir miyim? Yok. E fightlayalım, gene fightlayalım. Geliyorum. Tamam, link de yok. Oynarız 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 hadi. Zıplattım bunu. Verdim ultiyi de. Güzel. on numara.
Pençe attım onu da Kaja. Harikasın lan. Süper geldi. Fiskesini de attı. Gel bakayım buraya. Grok murok dinlemem ben. Burada çalsak mı? Pençem de yok ama. Link ultisini az önce attı. Onu biliyorum. Gelirse benim ultim dönmek üzere. Bak Grok çok kaşınıyorsun. Grok çok kaşınıyorsun. Ee, buradan çıkalım. Kalabalık oldular. Rabi beni çok fazla stunlayıp uğraştırabilir. Aha! Çok güzelsin. Harikasın lan. Beni sıkıntıya sokacak kahraman aslında Rabi ya. Diğerlerini yerim her türlü, kırılgan pitleri. Lan bu ne yapıyor? Gel bakayım buraya Grok, gel gel. Harikasın. Bunu da keselim. Güzel. Ee, buna da oynarım. üçte üçüm var mı? Lan. Ey doğru. Ultim dönüyor. Ultim dönüyor. Kankam gel bakayım buraya. Aha. Güzel. Lan lan lan. Lan oğlum nereye çektin? Ulan Rabi. Ulan Rabi. Manam da bittiydi lan. İki kule de bana vuruyor ya. Arkadaki kule bana vurdu. Çektiği kule de bana vuruyor. Çu'ya vur. Niye bana vuruyorsun? İkimizi de biçti vallahi eleman. İçerlenmiş elindeki orakla böyle bizi biçi verdi. Neyse, her şeyden bahsedecektim ben. Yeni eşyada da arkadaşlar aynı zamanda on cooldown da var ya, efsane oluyor. Yani Jawhead'in zaten biliyorsunuz cooldown'a ihtiyacı var. Bekleme süresi düşürmeye. Ben şimdi bir tane zırh delme alsam diye düşünüyorum. Hem ucuz eşya hem de ben bunu alırsam Grow Rabi'yi çok rahat teklerim. Ben Grok Murok dinlemem. Q'sunu basmadığında Grow'u yakalarsam teki atar geçerim. Vallahi tek diyor ya, tank mank dinlemiyor. Jawhead'in bu oyunu seviyorum. O yüzden zırh delme alacağım. Yedi deniz de olabilir ama zırh delme biraz daha iş yapıyor. Yani nasıl söyleyeyim, eritme anlamında daha çok iş yapıyor. Zaten şeyim, aha gördüm onu. Kaja adam çalabilir bak. Nereye gitti o? Canı da çok az. Devam devam. Oo. Pençem var da. Aldım, güzel. Ne yapıyor bu? Bak kaşınıyorsun Grok. Grok vallahi kaşınıyorsun ya. Böyle Grok gördünce, görünce böyle teklesim geliyor da. Gel bakayım buraya, gel gel. Sen bir uç. Süper. Grok tekleyecektim de kaçıverdi ya. Ayakkabısı da büyü savunması, o yüzden rahat teklerim ben onu. Şimdi e, gördüm seni Eudora'da. Dive atarsam sana hata ederim. Stunlarsan kesebilirsin. Orada da bir şey oluyor da bu Eudora buradan geçer mi? Gel bakayım. Gel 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 gel. Bir zıplayıver. Bir de şunu tutuver kankam. Süper. Tahmin ettiğim gibi oldu. Ya bu tarz camp oyunlarında falan var ya. Tek atmama ihtimaliniz yok ya. Hangi kahraman olursa olsun. Gerçekten hasar Jawhead Efsane bir şey. Bir de bu e, yeni ikinci balta fightlarda durdukça, yani stacklendikçe sekiz stack'e ulaştığında bizi daha da güçlü hale getiriyor. E bir de avcı darbemizde çalıştığında böyle at gibi koşuyor ya, at gibi. Arkasında zaten altında böyle arkasında falan hız bırakıyor, oradan anlarsınız. Şu an mesela stackleniyor. Direkt fight'e gidebilirim. Ama vuracak bir şey yok işte. Bunu stack ayarlaması e, biraz zor da böyle bir şeylere vurarak gitmeniz lazım fight'lara. Ya da uzun süre fight'ta kalabilecek bir şampiyon olmanız lazım. Ben mesela öldürme çılgınlığından dolayı çok uzun kalabilirim fight'larda kill aldıkça. Zırt delmem de bir tek geldim. Teklerim onu. Güzel. Şu Grock'a tek atmak istiyorum. Buraya gel. Çatlattım. Buraya gel. Hız bastı. Lan lan lan. Oy. Pençem yok. Pençem yok. Tam keselim onu. Zıpla. <laughs> Güzel. Ya böyle tanki kahramanları teklemeyi o kadar seviyorum ki. Aslında e, vahşi güç katabilirim araya. Vahşi gücü de alırsam çok böyle tanklaşırım ama ben Eudora'lardan korkuyorum arkadaşlar. İki eşya olmuş bir Eudora çok vuruyor. Bir kahin alsam ya da Athena alsam daha iyi sanki. Yani e, Athena alalım ya. Ne oluyor burada? Ultisi yok. Geldim buna, kilitledim. Güzel. Oy! Oo! Abi ne vurdu? Gelme gelme gelme. Şuradan can alacağım.
Ult is not ready.
Güzel. Abi görüyor musunuz? Bir de eşyası adam akıllı. Yok yani bu kahramanın. Çok tehlikeli. Hatta şöyle bir şey yapsam mı ya? Ben bunu e, kahin alacağım.
Ult is not ready.
Şimdi bana vurduğunda, hasar attığında W basarım. Devamını getirirse eğer Shield'da bırakırız.
Ult is not ready.
Kahin de benim shield'ımı, yani kalkanımı daha da arttırdığı için o şekilde absorbe ederiz diye düşünüyorum. Hatta bir kahin Athena mi alsam? Kilitledim buna.
Ult is not ready.
Bir zıpla kankam. <laughs> Gel gel Lord hemen alalım. İki kişi eksikler. Range pickleri yok zaten, bitirebiliriz bu Lord'la. Yani Grok Brok dinlemiyorum. Dinlemem abi ben. Direkt tek. Direkt. İsterse oyun late'e kalsın. Aldım, güzel. Onu da harcayalım. Fiskesi de gitti. Güzel. Yani bu ka- bu kahramanın hasarı gerçekten arkadaşlar, ister solo oynayın ister jungle, asla hafife alınmaz. Blue almış. Nereye gitti? Aa, burada.
Okay.
Ultisi olmadığını bilsem dive'larım onu da. Ben şu kahinin peşine bir tane Athena alsam mı diye düşünüyorum. Eudora'nın o hasarı beni açıkçası bir Yusuf Yusuf ettirdi. Yani ben de oynadığım için seviyorum Eudora'yı ve hasarını biliyorum. Çok ciddi bir hasarı var. Kahinimiz bitti. Ee, ya da vahşi güç de alabilirim de. Neden yakalandın ki Chang'e? Sana fokuslar yani. Link'e adamı demek ki bizi kesemez. Oy.
Rabi böyle bizi stunlarken arkadan Eudora vurdum mu sıkıntı ya. Açalım burayı. Haydi haydi beyler, haydi beyler. Arada kalmayayım ben. Ah be, Change'in olması çok kötü oldu da ben bir tane vahşi güç de alabilirim de ölümsüzlük alacağım.
Battle spell in cooldown.
Şimdi hızımı zaten alıyorum. Ölümsüzlük alayım. Aralarda kalırsam en azından kalkar geri kaçarım. Dürtecek pikimiz yok. Change gelmeden ım, dürtemeyiz. Güzelsin. Harika lan.
Good game.
Top gibi sektirdiler <laughs> vallahi Ling'i. <laughs> Biri tuttu, attı ileri, öteki de Kaja'yla yakaladı. Vallahi karşıdaki Ling'in yerinde olmak istemem şu pike karşı. Eziyet. Hadi ama oynayalım hadi. Eksikler bak. Change'imiz de geldi. Güzel bir ultiyle dürterse eğer. Bunu da dızlıyorum ben. Bence dive atmamız lazım. Güzel. Üst yarıldı. Oy! Lan bırak beni! Lan beni bırakın! Hayır ya. <laughs> Abi çok iyi combo attılar. Biri koşu yolumu kapattı, ötekisi çekti. Abi inanılmaz ya. Yemin ediyorum var ya, adamlar hasar atmadı bana, iki kule vurdu. İki kuleden de hasar yedim. Muazzamdı ya. Vallahi muazzamdı. Ulan Grok, ulan Rabi. Deminden beri tekleyip tekleyip duruyorum ya. Bilendiler herhalde. Oo, o da öldü. Yarasın paşam.
Enemy missing.
Çık geri, geri çıkın, satıyorsunuz. Lan oğlum. Adam üçte üç attı.
Good game. Okay.
Abi takım satışlarda böyle olursa late'de sıkıntı yaşarız. Yani ben de pençe olduğu için arada kaldığımda vallahi yatarım. Amit de gitti. Oh.
Turret has been destroyed.
Ya bizim çencimizin ölmemesi lazım. Ee, arkadan arkadan güzel bir ultisiyle biz zaten şu ben araya girip toplarız diye düşünüyorum. Ama vallahi late sıkıntı.
Attack the Lord.
Hatta kahini Athena mı yapsam ya? Ya da ölümsüzlüğü bir tane e, Athena'ya mı çevirsem? Ya da şu parlak zırh mı, parlayan zırh mı ne var ya yeni gelen. Ondan mı alsam, ne yapsam? Eudora'dan gerçekten çekiniyorum. üç eşya olmuş. Lord gelecek de görüşünü aldım ben. Çakal görüş koymaya geldi buraya Lord'a. Bu Lord'u bizim almamız lazım.
Okay.
Mesafeli şampiyonlar olmadığı için e, bitirebiliriz güzel bir fight'la ama az önceki gibi fight bizi loz aldırır yani bize. Zaten Chu'yla biz oynuyormuşuz bir tek.
Change'in iyi bir konum alması lazım abi. Bu Lord'u aslında ben direkt ee, girebilirim ya. Bana bir görüş verirseniz vallahi alırım ben bunu hızlı hızlı. Görüyorum Ling'i de. Ha kestiler. Güzel. Tamam ben bunu alırım. Az kenara gel. Aynen. Ölümsüzlüğüm de bitti. Grok deneyecek herhalde de. E ben bunu zıplatırsam naneyi yer ki. Pençem de var ya. Gel canım gel gel. Gel gel. Vallahi geldiğin an Q'un yoksa zıplattığımda teki yersin. Kaçmayı tercih ettim. Bence de öyle yap kankam. Oy aldım. Güzel. Hmm, orada bir Selenacık kaçıyor. Canı da az. Hadi kitle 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 kitle. Sen gel buraya, sen gel. Sana kilitledim. <laughs> Kankam ne yapıyorsun? Sen de gel buraya. <laughs> Ulan Rabi. Abi ne yapıyorsun? Adamı da öldürttün. Kendini de öldürttün. Ulan ya. Bitirir miyiz? Devam devam. Minyonu tutuyor. Minyonu tutuyor. Şuna kilitledim. Ölümsüzlüğe düştü. Zıpla. Güzel. Tamam. Gron ölümsüzlüğü gitti. E, ultisi yok. Lan Change ne yaptın? Abi Doron ne vurdu? Gel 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 zıplatacağım. Güzel. Ultim dönüyor. Ultim dönüyor. Bunu da keserim. Kankam kankam öleceksin. Bam. Güzel be. on numara ya. Rabbit'in o yaptığı var ya. Abi düşman başına. Düşman başına. Önce önüne geçip coverlamaya çalıştı. Sonrasında fiske attı ama oho bizim ultimiz alan hasarı vuruyor. Tokuşturuyor böyle hani e, o patladığı alandan itiyor diğerlerini. Yani düşünemedi herhalde onu ama bilmiyorum da efsane bir şeydi ya. Düşman başına yine de ben söylüyorum böyle Rabbi iyilik yaparken kötülük etti. on dört iki on bir oynamışız. Gerçekten güzel takım oyunuydu. Özellikle birkaç sahne var. O Rabi'nin yaptığı işte Chu'nun gelip fiskeyle süper kahraman iş yaptı. Ben çok eğlendim. Jawhead zaten eğlenilmeyecek bir şampiyon değil arkadaşlar. Alın oynayın. Tank hali olur, support hali olur. İşte hasar hali, solosu her şey olur. yüzde yirmi yedi hasarımız var. yetmiş bir K. İyi de tanklamışız. Bu şekildeydi arkadaşlar. Umarım eğlenmişsinizdir. Umarım hoşunuza gitmiştir. Hoşunuza gittiyse bir like ve bir yorum atıp kanala abone olarak destek verebilirsiniz. Allah'a emanet oluyorsunuz. Kendinize çok çok iyi bakıyorsunuz. Sevildiğinizi de asla unutmuyorsunuz güzel insanlar. Görüşmek üzere. Bay bay.